Kangalların toprağı çok severler. Yani yazın serin, kışın sıcak olurlar. Doğumhanede buna dikkat edeceksin. Bunu bir ağaçta ya da betonda yapamazsın. Bak 2 metreye 2 metre, yüksekliği 1 metre. İçi tünel bunun. Doğumhane odası diyoruz biz.
Ne kadar gidiyor içeri doğru?
İşte içinde 2 metre boşluk var bak. Bu tahtadan sonra 2 metre. Yani 2 metrekare 1 metrede yüksekliği var. 2 metrekare bir oda var içerisinde.
İçeride.
Doğal köpek içine giriyor, içine yavruluyor. Bu yavrular gözünü açıp hareket edene kadar biz dokunmuyoruz ve dışarı çıkartmıyoruz. Anne kıskanmıyor. Şimdi insanlar bunu bilmiyor. Açıkta yavrulattığın zaman üzerine yatıyor. Kıskanıyor, öldürüyor. Annelik içgüdüsünden kaynaklı öldürüyor. Biz bunların önüne geçtik. Hem de doğal büyütüyoruz hayvanları. Yapacak, doğumhane yapacak arkadaşlar toprak altına inemiyorsa da bir kulübe yaptılar ya, içi toprak olsun. Bir kısmı kireç, saman, talaş karışımını atarlarsa hayvanlar bit, pire, bakteri gibi şeylere bulaşmaz. Yavruları gelişimini bit pire çok engeller.
Eğer bir kulübede olacaksa bile oraya toprak yapmak tabanı.
Tabii tabanı toprak olacak. Tahta falan değil.
Çok önemli. Evet abi.